Mesela diyelim ki Archer'a geçmek istiyoruz. Okey. Buradan No Valkyrie Change diyor. Neden? Select Valkyrie. Şunu seçebiliyorum. Tamam mı? Seçtim Valkyrie'mi. Equipment'ı seçtim abi. Okey. Bunu seçtim. Okey. O Ivaldi Trap Crab seçiyoruz he. Ama benim iki tane silahım var. Onu nasıl yapacağız Halil?
Nasıl bir tane silahın var?
Şaman'a döndüm.
Bak seçiyorsun bunları bak. Direkt bunların hepsini seçiyorsun. Gördün mü bak hepsini seçiyorsun. Klass değiştirmeyi anlatıyorum arkadaşlar. Nasıl klass değiştirilir? Bunu hemen YouTube'a da yükleyeceğim. Tamam mı? Seçtik abi her şeyi. Seçtik.
Tek tek seçtin. Hepsini bir anda seçemiyor muydun?
Yok seçemiyorum.
Maalesef ona select all butonunu koymamışlar abi.
Bak her şeyi seçtim abi görüyorsun.
Ne oluyor lan bugün maviler üst üste geliyor.
Okey dedim bak gördün mü? Hepsini seçtik abi. Pasifler otomatik değişiyor. Her şeyi seçtim. Ondan sonra okey diyorsun. Şu kadar bakiyen olması gerekiyor. 114, 115 tane taşın olması gerekiyor.
Şöyle bir bug anlatayım o zaman. Orada mesela sende 114 tane taş yazıyor ya.
Evet.
119 tane istiyor. 5 tane de fazla istiyor.
Tamam ha, onu söyledim işte. Ben bir tane diye biliyordum. Demek ki 5 tane de bir tane fazla olduğuma da oluyor bu arada. Dün biz onu yaptık çünkü.
Aynen ben bir tane aldım. Bir tane fazla da oldu.
Evet. Ondan sonra okey diyorsun, değiştiriyorsun abi. Garibanların dayısı. 114 bak gördün mü? Şurada 115 tane taşım olsa ya da 120 diyelim biz buna. 120 taşım olduğu zaman direkt okey dediğim zaman klass değişiyor. Benim şimdi skill levelleri yüksek olduğu için ben de fazla istiyor büyük ihtimalle. Senin skill levellerin daha düşükse daha az taş ister senden. Anlamışsındır diye düşünüyorum canım kardeşim. Oğlum adam bana gariban demedi. Garibanların babası dedi. Oğlum adam bana...
Queen of
3 puan şeyi al oradan. Hemen şunun videosunu çekeyim koyayım da arkadaşlar. Salaktan.